Fatih Belediyesi tarafından düzenlenen Gönüllü Turizm Elçileri projesinin tanıtım toplantısı Sultanahmet Meydanı'nda gerçekleştirildi. üç yüz elli genç turizm elçisi göreve başladı.
Tamam. Hadi. Gelsin diğer arkadaşlar da.
Adres tarifi, tarihi mekanlar hepsi gönüllü turizm elçilerine soruluyor. Gönüllü turizm elçileri göreve başladı. Fatih Belediyesi tarafından düzenlenen Gönüllü Turizm Elçileri Projesi'nin tanıtım toplantısı Sultanahmet Meydanı'nda gerçekleştirildi.
Gönüllülük esasıyla olması bana göre kıymetli. Çünkü bu gençlerimiz sadece bilgi vermiyorlar. Onlar aynı zamanda her birisi Türk kültürünü dışarıda gelen misafirlerimize e, anlatan, tanıtan önemli birer elçiler. Yani Türk kültürünü, misafirperverliğini, sevecenliğini, hoşgörüsünü anlatan e, pırıl pırıl gençlerimiz.
Bu yıl üç yüz elli gönüllü turizm elçisi görev yapacak. Bu elçilerse seçilmeden önce sınava tabi tutuluyor.
Bu projeye katılma sebebim burada e, dilimi geliştirmek, e, dilimi geliştirip daha aktif bir şekilde bunu hayatta kullanabilmek, e, turistlerle konuşup e, sosyalleşmek, e, kültürümüzü tanıtabilmek, e, her anlamda ülkemize faydalı olabilmek için buraya geldim. Aynı şekilde e, dilimi geliştirmek için. Her anlamda başkanımız da bize çok destek oluyor, e, maddi manevi anlamda. E, biz de bu proje, bir proje için elimizden geleni yapıyoruz.
Gönüllü turizm elçileri turistlere her dilde yardım edebilecek.
Kısa bir ara.